Zihinsel veya fiziksel engelleri sebebiyle yaşıtları gibi askere gidemeyen bireyler bir günlük askerlik uygulaması için düzenlenen temsili askere uğurlama eğlencesinde hem üniforma giymenin heyecanını yaşadı hem de doyasıya eğlendi.
Her sene olduğu gibi bu sene de bu kardeşlerimizi kendi talepleri üzerine askere göndereceğiz. Tezkere almalarını sağlayacağız. Kınalarını yaktık. Kendilerine niçin askerlik yapmaları gerektiğini anlattık. Gemlik'teki törenlerle tezkerelerini alacaklar, askerliğini yapmış olacaklar.
Engeller Meclisi'nin organize etmiş olduğu e, temsil askerlik programı gerçekten çok muhteşem geçiyor. Aileler çok mutlular. Türkler asker olarak doğar, asker olarak ölürler.